Ekmek Allah'tan, su Allah'tan, hayat Allah'tan, oğul Allah'tan, kız Allah'tan, sağlık, afiyet Allah'tan. Gelin ey insanlar, Rabbimize hamd edelim, övelim onu, yüceltelim onu. Hayat güzel olur. Rızkımıza o kefil ve bizden de kulluk istiyor ve ibadet, dua istiyor Rabbim. Sure Sure Hicr ayet yirmi bir ve in min şeyin illa indena hazainu. Her bir şeylerin hazineleri de bizim yanımızdadır. Ve ma nunezziluhu illa bi kaderin malum. Ve biz indirirken belli bir ölçüyle indiririz. Yani her şeyin hazineleri bizde. Suların hazineleri Allah'ta. Ekmek onda, meyveler onda, at, oksijen onda, ne var başka, ne aklımıza gelir? Rüzgarlar onda, bulutlar onda, yağmurlar onda, her şey her şey, oğullar onda, kızlar onda, hayat onda, nefesimiz onda, her şey onun emrinde. Ve Rabbim gerektiği zaman herkese lazım olan rızkını veriyor. Buyurun diyor. Elhamdülillah. Ve tekrar ediyorum. Yanlış hatırlamıyorsam İsa Aleyhisselam'ın bir uyarısıdır bu, ondan da tekrar ediyorum. Allah'ın kefil olduğuna koşmayın. Yani rızkınıza Allah kefildir. Koşmayın rızık için. O nasıl olsa size gelecek. Allah'ın kefil olmadığına, hidayete, imana, cennete koşun. Rızkımıza Allah kefil. Ölünceye kadar rızkımıza Allah kefil. Nasıl olsa rızkımız gelecek. Dünyaya geldiğimiz zaman neye gücümüz yetiyordu? Ve rızık nereden geldi? Kimin neye gücü yetiyor? Şimdi benim gücüm yetiyor da mı rızık sahibiyim? Rabbim vermese kimse bir dilim ekmeğe bile sahip olamaz. Bir yudum suya bile sahip olamaz. Lazım olan, koşacağımız olan Allah'ın hidayetidir ve Allah'ın cennetidir. Sure Hicr ayet yirmi iki. Ve erselne riyaha. Biz rüzgarları gönderdik. Levakiha. O bitkiler arasındaki aşılamayı yapsın diye. Ve enzelnâ mines semâi mâen. Ve biz gökten su indirdik. Elhamdülillah, nimetler hep ondan. Feskaynâkümû. Biz o suyla sizi sularız. Ve mâ entum lehu bihâzinin. Siz onu do- top, depolayamazdınız. Siz onu biriktiremezdiniz bir yerde. Bak gökten o, o kadar su nereden indi? Düşünün, tonlarca su nerede duruyordu? Kim tutuyordu? Kim biriktiriyordu? Ve sonra yeryüzünde ne tonlar? Tövbe estağfurullah. O kadar suyu kim tutuyor, kim biriktiriyor, kim bizim için hazır hale getiriyor? Buyurun diyor, taptaze tatlı su için.
Sure Hicr ayet yirmi üç ve inna lenahnu nuhyi ve numit ve nahnul varisun. Hayat veren biz size insanlar. Öldüren de biz, varis de biz olacağız. Aklınızı başınıza alın. Yani nasılsa rızkınıza biz kefiliz ya. Yarın yine o bütün rızıklar bize gelecek. Altınlarınız, servetleriniz, evleriniz, saraylarınız, köşkleriniz, ülkeleriniz, şehirleriniz, her şeyiniz bize dönecek. Hayatı biz verdik, nimetleri de biz verdik. Biz öldürürüz sizi ve biz de varis oluruz. E o zaman nasıl olsa benden gidecek, nasıl olsa bana gelecek, nasıl olsa bana gelecek, nasıl olsa benden gidecek olana niye koşayım? O zaman nasıl olsa bana gelmeyecek, ben istediğim zaman bana gelecek olana koşayım. O da cennet, o da hidayet, o da islam, o da namaz, o da kulluk, o da oğullarımın, kızlarımın, kendimin İslam'ı, Allah'ı, peygamberi bilmesi ve o yolda yürümesidir. Oğul gelecekse nasıl olsa gelecek. Kız gelecekse nasıl olsa gelecek. Gelmeyecekse zaten kimse getiremez. Niye koşayım? Rızık nasıl olsa gelecek. Ev gelecekse nasıl olsa gelecek. Gelmeyecekse nasıl olsa gelmeyecek. Yetecek kadar nasıl olsa gelecek. Ama cennet, ama islam, ama hidayet. Kendim içinde, eşim içinde, oğlum, oğullarım, kızlarım içinde, anam babam içinde, çevrem içinde, herkes içinde hidayet kesin gelmeyecek. Ben istersem gelecek, ben çabalarsam gelecek. Dünyanın nasıl olsa geleceği de Allah'ta, gideceği de Allah'ta. Ben istemesem de gelecek, imtihan olacağım. Tutmak istesem de gidecek, o zaman ben hidayete çabalayacağım. Sure Hicr ayet yirmi dört. Ve lekad alimnel müstakdimin minküm ve lekad alimnel müstahirin. Muhakkak ki biz sizden ileri gidenleri de biliriz ve ve de geri kalanları da biliriz. Yani hayatı Müslümanca yaşamaya çabalayanları da biliriz. Yok biz keyfimize göre yaşayacağız diyenleri de biliriz. Daha önce gelip gidenleri de geçip gidenleri de biliriz. Gelecek olanları da biliriz. Yani hayatta bizim bilmediğimiz bir şey yok diyor Rabbim. Sure Hicr ayet yirmi beş. Ve inne rabbeke ve yaşrum. Rabbin işte önce gidenleri de sonra gelip gidecek olanları da, önce gelip geçenleri de sonra gelip geçenleri de, sonra dediğimiz bize göre şu anda. Ve inne rabbeke ve yahşurum, onların hepsini toplayacak bir gün. İnnehu hakimun alim. Allah hakimdir. Allah hakimdir, hüküm sahibidir. Allah alimdir, bilendir.
Sure Hicr ayet ayet yirmi altı. Ve lekad halaknel insane min salsalin min hamein mesnun. Ve Hicr suresinde Rabbimiz Teala insanın yaratılması serüvenini anlatmaya başladı. İşte biz muhakkak insanı kupkuru bir çamurdan şekillenmiş bir balçıktan yarattık. Önce bir balçık, herhalde Allah en iyisini bilir, şekillenmiş, sonra kurumuş. Sure, yani Hazreti Adem'in ilk e, varoluş başlangıcı. Toprak getirildi. Başka yerlerde toprak, ayetler e, toprak getirildi. Herhalde o suyla karıştırıldı. Çamur hale geldi. Cıvık bir çamur hale geldi. E sonra ona şekil verildi ve kurudu. Sonra da işte ruh üf, üflenecek. Sure, Sure Hicr ayet yirmi yedi. Vel canne halaknahu min kablu min nar semum. Daha önce de, insanlardan önce de dumansız ateşten biz cinleri yarattık. Demek ki Hazreti Adem'den, bizlerden önce yaratılan cinlerdir. Bizi Rabbim topraktan ve ruhla birleşiminden yaratıyor. Cinleri de dumansız bir ateşten yarattığını söylüyor. Ve Rabbim anlatmaya devam ediyor Hicr suresinde. Sure Hicr ayet yirmi sekiz ve yirmi dokuz. Ve izkâle rabbuke lil melâike. Sonra Rabbim dedi ki meleklerine, hatırlayın. İnni hâlikun beşeran min salsalin min hamein mesnun. Muhakkak ki ben, ben e, kupkuru hale gelmiş çamurdan e, ve şek, e, şekillenmiş balçıktan, belki önce şekillenmiş balçık, sonra kurumuş salsaldan bir beşer yaratacağım. Feyza sevveytuhu, onu artık tam varoluş anına getirdim mi, düzenledim mi? Ve nefaktu fihi min ruhi, ve onun için özellikle insan için yaratmış olduğum ve bana ait olan yaratmayla yaratmış olduğum o şerefli ruhu ile de birleştirdim mi? Yani toprak bedeniyle ruh birleşecek. E o zaman Adem ayağa kalkacak. Hemen siz ey meleklerim ve siz cinler fekâu lehu sacidin, secdeye kapanın, secdeye kapanın emrini veriyor Rabbimiz Teala. Evet, Adem atamız varlık sahasına çıkıyor. Toprak, balçık, salsal, Amen mesnun. Ruh birleşti ve ayakta. Allahu Ekber. Şu bilgiye bakın. Rabbimizin lütfuna bakın. Rabbim nasıl var olduğumuzu bize öğretiyor. Bütün dünya birleşse, akıllarıyla, duyularıyla çabalasa, eski arkeolojik kazılar yapsalar, dünyada araştırmalar yapsalar, nerede bilecekler bizim yaratılışımızın böyle başladığını? İşte bir bilgi ki Rabbim hiç kimseden bir ücret istemeden de bu bilgiyi peygamberine vermesi için, dağıtması için lütfediyor ve bu bilgi bize kadar geliyor. Varlığımızın aslını, bizden başka varlıkların aslını, diğer varlıkların bize bakışını öğreniyoruz elhamdülillah. Elhamdülillah. İşte Sure Hicr ayet otuz. Fesecedel melâiketu kulluhum ecmaun. Meleklerin hepsi secde ettiler. Biz Adem'in varlığını onaylıyoruz ya Rabbi dediler. Madem sen secde ettin, biz secde ediyoruz. Onun şerefini kabul ediyor, varlığını onaylıyoruz. Ya Rabbi zaten secde emrini veren sensin sen. Ve Sure Hicr ayet otuz bir, illa iblis. Ancak iblis secde etmedi. O da secde emri almıştı. Cinlerdendi. Eba en yekûne ma'sacidin. O secde edenlerden olmadı. Adem'in varlığını onaylamadı. Ben ben kabul etmiyorum dedi. Serüven anlatım devam ediyor Hicr suresinde. Elhamdülillah Rabbimiz bizi bilgilendiriyor varlığımızın başlangıcıyla. Biz de bilgilenmeye devam edeceğiz. İnşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.